Ne var oğlum suyun içinde? Yanıyor mu? Zehri. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Buradan yine bütün Müslüman aleminin, bütün arkadaşların bayramı mübarek olsun. Bir de arkadaşlar üzücü bir olay oldu. Bu bayram sabahı ilk gün. Bizim saat 6, sabah saat 6 gibiydi. Hasan Ay geçti arabayla, arkasından ambulans geçti, sonra jandarma geçti. Ulan hayırdır, bir kazamazım oldu yoksa. Ben Hasan Ay'ın yaptığını sonradan öğrendik. Yani Hasan Ay'ın yayla, Karahisar yaylasına gidiyor herhalde bizim, hani benim bakkalım onu bizim evin önünden geçiyor onların mecbur yaylaya giderken. Meğerse Abdullah, Hasan Ay'ın kardeşi Abdullah kaza yapmış. Gözünü güneş almış sabah saat 6 gibi, işte 6 çeyrek geçe güneş yeni doğarken mıcıra kaptırmış şeyi, arabayı, kaza yapmışlar. Allah'a şükür bir can kaybı yok. Annesinin işte elmacık kemiği kırılmış. Ondan sonra şeye kırılmış. Aradım o zaman, o ara aradım Hasan'ı. Tabii hani telefona bakmıyordu. Sonra aradım. Ameliyat oluyor annem abi dedi. Buradan da arkadaşa geçmiş olsun diyorum. Cana gelen mala gelsin. Hani kafaya takmaya gerek yok. Hani annesine bir şey olmadı. O daha iyi. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Bir kurban bayramının da sonuna geldik. Allah nice bayramlara göstermek dileğiyle bütün arkadaşlar olsun, insanlar olsun, sağlıklı ve huzurlu bir şekilde yaşamak nasip etsin. Yani en önemlisi sağlık. Sağlığın olmadıktan sonra bu dünya senin olsun olacak, olmasın olacak. O yüzden çoluğunla, çocuğunla, eşinle, dostunla, akrabanla, hısmınla bir arada yaşayıp gül gibi geçinebiliyorsan ne mutlu. Ama dediğim gibi inşallah nice bayramlar görürüz.
Bu arada tabii artık sürü azaldı. En az 50-55 tane hayvan ben sattım kuzularla beraber. Ondan sonra çebişler gitti. Bir tane çebicimiz kaldı. O da sorun değil. Kabış. Boynuzlu olsaydı kışın aldığımız oğlaklara sıkıntı olurdu ama sorun değil. Onları da satarım da. Yayladan göçesiye etlik isteyen olur, adaklı isteyen olur. Ha, piyasa nasıldı? Piyasa çöküyordu arkadaşlar. Bozkır pazarı falan. Ya ben anlamıyorum, adam pazarda 4,5-5 liraya hayvan veriyor. Ben de dedim toplam ben alayım 20 tanesini 30 tanesini alayım dedim, 7 lira diyor. Ya ben anlamıyorum. Öte yandaki hayvan satan pazardaki insanların ekmeğiyle oynuyorlar. Bu sefer nasıl olsa alacak. Alır mıyım ya? Sen orada 4,5-5 liraya hayvan ver. Hani oğlak parasına ver. Hayvan ver. Ondan sonra ya işte bu çebiç seneye ikili olacak. Üçlü olacak diyor. O yüzden gerek yok. Ha şunu için üzülürüm. Benim gibi yetiştirip, emek sarf edip kurbanda 3-5 kuruş sebepleneceksin. Hani ekmeğime bakacaksın diye düşünen üretici arkadaşlarım için üzülürüm. Ama sermayesi olup da bu işten anlamayıp kurbana bir ay kala, 40 gün kala çebici alıp toptan benim gibi üreticiden alıp hani şöyle 30, işte bir ay 40 günde işte hayvan başı 100 tane hayvan alsam hayvan başında 5 lira kazansam 500 bin lira yapar diye düşünen celepler var, cambazlar var. Onların mesela elinde kaldı beter olsunlar. Acımam onları. Bu işin arkasında gezmedikten sonra, bu işin zorluklarını çekmedikten sonra bu işi öyle kolay mı lan? Adamın parası var, kurbana bir ay kalmış. Çebici alıyor. Ha üreticisi niye satıyor? O insan oğlağı kendi yetiştiriyor. Kurbanlık çebici geçisi var, geçisinin oğlağını satıyor. O adam da kurbanda ya satarım ya satamam der. Kurbana da daha şu kadar masraf olur der. Onları göz önünde bulundurur. Öyleyse satar. Ama gel gelelim öte yana benim gibi üretici bir sürü arkadaşlar vardı pazarda. Mallar elinde kaldı. Adamlar hani hayvanın etinin kalitesine bakmıyor. Yani insana birçok insan. Çünkü zor abi. Almak da zor, yetiştirmek de zor. Yani diyeceğim O insanlara da zor. Üreticiye de zor, alıcıya da zor. Adam ahırdan dışarı salmamış, dağa salmamış hayvanı. Beslemiş yemini. Ben pazarda gördüm arkadaşlar şimdi. Ben kendi hayvanımı övecek değilim. Ama bir şeyin hakkı neyse, adaleti neyse onu söyleyeceksin. Adam yem verdim, besledim, güttüm diyor. Ya benim buradaki çevişlerin bedeni kadar beden yok, et yok hayvanlarda. Hatta buradan benim kapı komşum köyde geçen sene de almıştı. 10 numaraydı. Yani hayvanlarım, verdiğim hayvanlar bu sene de aynı. Yalan konuşmuyorum. Yani yalanım varsa bak şu dağdan eve gitmek nasip olmasın. Ben 17 bin liraya verdim çebici. Ondan sonra 20 gün önce pazarlığını yaptık tamam. Arife önden bir hafta 3-4 gün önce dedi, sordu. Durumu daim çevişler duru. 2 tane aldılardı. Ve bana dediler köyde kesebilir mi? Ben köyde kesemem dedim. Yani köyde kesemem. Ben de size hayvan satmak için yalan konuşup da köyde kesivereyim demem dedim. İster alın ister almayın. Ben buraya gelirseniz yerlerde keserim dedim. Ben çünkü kimsenin bir yere gitmem, burada benim evimin önünde keserim dedim. Neyse tamam dediler. Arife buradan arabaya yükledim hayvanları. Bozkır'ın Kodaş köyü var. Oraya sattığım hayvanlar vardı. Onları da götüreyim diye yükledim hayvanları. Telefonu açtım. Yolda gidiyorum. Dayı yerini hazırlayın, ayarlayın falan. Biz vazgeçtik dediler. Ya sen şimdi bana da soran oldu. Var mı kurbanlık gibi o? Yok abi, erkek kalmadı. Dişi var dedim. Gelen adamlara verdim. Dişileri sattım. Şimdi şunu söyleyin arkadaşlar. Buradan siz bana yani haklısın veya haksızsın. Ben iyiliğimden kaybediyorum. Niye? Kaporasız mal vermeyeceğim artık. Şimdiden sonra evladım da olsa yani tabiri caizse evladım da olsa kaporasız hayvan yok abi. Ben o hayvanları satsaydım. Adam buraya geldi. Dayım bizim kurbanlıklar nerede dediğinde ben ne yapacaktım? İşte insanlar var ya, tanıyamıyor, anlayamıyor. Kapı komşum güveniyoruz. Öyle bir dünya yok ama şimdiden sonra. Şimdiden sonra geldi mi ver abi, yarı parasını ver. 10 lira mı 5 lirasını ver. İster alsın ister almasın. Bak bir tane abi vardı Kodaş'tan.
Şşş. Aynı ona 16 bin lira vermiştim çebici. O bana 1000 lira kapora atmıştı. Şeyden, hesaptan. Arefe gününden 2 gün önceydi, beni aradı. Ha, bir gün önceydi. Arefe gününden bir gün önce beni aradı. Dayım dedi kusura bakma dedi ya, sana bir şey değil ama dedi. Hiç kusura bakma. Ne oldu dayı dedim. Dayım dedi benim de kız çocuğu kaza yapmıştı dedi. Biz oraya gitmek zorundayız. Kurbanı kesemeyeceğiz dedi. Senin malını da bağlamış olduk dedi. O verdiğim kapora dedi senin hakkın dedi. Olmaz dayım, geçmiş olsun dedim. Ben dedim o parayı senin hesabına tekrar geri atarım. Adamın parasını hesabına geri attım. Böyle bir şeyler Allah göstermesin olmasın da böyle bir durum olsa aman ne. Ama adam tutturmuş. Ben arabaya atmışım hayvanları götürüyorum, biz vazgeçtik diyor. Ha ben onu satsaydım diyecekti ki ya işte bana 17'ye ver, bana 17'ye verdi de 18 vereni buldu hemen ona verdi diyecekti ama ben ağzımdan çıkan sözü hayatta yemem. Para zaten benim için ikinci planda. Niye? Benim sağlığım yerinde olsun yeter arkadaşlar. İnsanın sağlığı yerinde olduğum bir şekilde rızkını ekmeğinin peşine koşar. Ben hani belki birçok insan inanmayabilir ama bende şu var. Bu hayvan mesela benim 400 tane hayvan benim olsun. Başına bir çoban koysam ben yine geçinirim. Yine hani ekmeğimi, hani çalışmasam bile bu koyunun sırtından geçinirim. Ama ben bu işi severek yapıyorum. Ben dünya bir daha gelsem yine bu işi yaparım. Yine bu işi yaparım. Bu kayanın ismi bizim burada Canavar Kayası diyerek geçiyor. Burada niye böyle bir şey demişler? Bundan daha yıllar önce burada canavar yani kurtlar yuva yapmış. Şu iki taşın arasında hafif küçük bir mağara bir yer var. Oraya kurtlar yuva yapmış. O yüzden bu kayanın ismine Canavar Kayası diyerek isim takmışlar. Yani semt olarak geçiyor. Neredeydin falan, nerede götürdün, Canavar Kayası'nın oradaydım. Veyahut da Keklik Pınar'ın oradaydım. Leşgediğinin oradaydım. Şurası da yukarısı şey. Buradan şimdi görünmez. Biraz çıkayım şöyle yukarıya. Nereye gidiyor? Brrr, ne ot var be. Şuna ay maşallah be.
Ya yukarısı arkadaşlar bak şu taşın olduğu yerde Leşgediği diye hitap ediyorlar. O ne anlama geliyor? Burada daha önceki yıllar önce burada insanın şey yapmışlar. Yani yörüklerin koyunları yatırmış bu taşta tabi. Gündüz eşme olarak kullanıyorlar. Yörük yurtlar vardı orada. Burada kurtlar geliyor. Adamın sürüsünü telef ediyorlar burada. Güpegündüz. Ondan sonra her taraf leş serilmiş, dağılmış kalmış buraya. Hatta şimdi bir araba yolu gibi küçük bir şey geçti oradan. Yani bir dozer geçti, greyder geçti, yol gibi bir şey var. Yani insanın o çobanın bütün hayvanlarını telef etmiş orada kurtlar. Her tarafta koyun ölüsü, işte kuzu ölüsü hepsi serilmiş kalmış. Tam bu gedikte. Ondan sonra oranın ismi Leşgedik oldu. Olmuş daha doğrusu. Oldu derken sanki ben ismi ben koymuşum gibi oldu. Nereye giden? Nereye giden şuna? Buradan Keklicek bile görünüyor. Bugün anan gelmedi ya. Ne oldu? Paşa var, garip var, sen varsın. Güdeyen arkadaşlar, yaşlı güdeyen yine ayaklarına kurt düşmüş, sinek kurt yapmış. 2 gündür Abdullah geliyordu koyunlara. Koyuna. Sabah akşam çünkü ben kurban keserken var ya gerçek diyorum. Yani bunun yorgunluğu başka bir şey ya öyle. Yani akşama da ben çalışsam, inşaatta çalışsam bile bu kadar yorulmam. Olduğun yerde duruyorsun ama şu kolların, özellikle şu parmakların, şeyin, ellerin, etin yağı derisini yüzerken etin yağı elin derisini inceliyor. Yani belirli bir şeyden zamandan sonra artık böyle tam kavramıyorsun deriyi. Ne oluyor? 15 dakikada bir hayvan kesiyorsan, 10 dakikada bir hayvan kesiyorsan o 15 dakika oluyor, 20 dakika oluyor. Ya, yani bu şekilde oluyor. Yalnız adam bulamıyorsun. Bayramda adam çalışmak istemiyor. Mesela günlük 5000 lira vereyim dedim, diyorum adama. Dedim. Yok diyor ya ben bayramda çalışmam diyor. Yani yapacağı da kellesini ben keseceğim. Sadece derisini yüzerken biraz daha çabuk çıksın. Yani müşteriler kendi aralarında bazen şey oluyor. Sıkıntı oluyor. Tartışma çıkıyor. O ben önce geldim, o ben sonra geldim. Ama bende şu var.
Sabahtan ilk kim geldi onunkinden başlıyorum. Ondan sonra sırayla sırayla gelenin ismini yazıyoruz sırayla. Sorun şuradan çıkıyor. Mesela bir adam 3 tane alıyor. O 3 tane alan adamın bir tanesini kesinde adam yok onuku bitti, başkasınınkini kesiyor sonra. Halbuki adam 3 tane almış. Gidip gidip tekrar mı geliyor adam geldi mi 3 tane değil 5 de istese 10 tane alsın. Onu da kesip ondan sonra göndermemiz lazım da. Kazasız belasız atlattık ya şu kurban şeyini. Yani bir sakatlık yapmadan en iyisi o. Gerisi fasafiso. Ama dedim ya çok acayip değişik bir yorgunluğu var ya. Hani acıkıyorsun, canın bir şey istemiyor. Ondan sonra hiç canın su istiyor, su içiyorsun ama bilmiyorum ha, bambaşka bir şey. Yani anlatılmaz yaşanır diye bir söz var, o hesap. Koyun da otun üstüne çöktü kaldı ha. Şimdi şeyleri sağacağız. Kurbanda sattığım kuzuların anneleri var. Onların sütünü sağacağız. Abdullah. Orada bir şey var. Orada bir şey var arkadaşlar. Tavşan değilse kesin canavardır. Aşağı eğildi. Ben arkadaş anlamıyorum. Nereye gidelim oraya? Hey! Sabah mesaisini ben bitirdim artık. Saat 3'e kadar koyun yatacak. İşte Abdullah gidecek.
Hey maşallah be. Dara dara. Ot nasıl arkadaşlar? Baksana bir. Ot süper ot. Ulan 25. Gene bir hareketlenmeye başladın sen ya. He? 25. Gel bakayım. Gel 25. Artık 25'e yem vermeye başlayacağız. Çünkü her geçen gün ot gıdasını yetiriyor. Ondan dolayı biraz yem takviyesi yapmamız lazım. Arkadaşlar şu anda var ya koyun hem otun içinde yer keki de çok. Yer kekini yiyip koparıyor, içine gezeliyor, karıştığı için var ya böyle hani fesleğen böyle dururken elinle karıştığın zaman öyle bir güzel kokusu geliyor ki. Aynı o şekilde süper. Manzaraya da diyecek bir şey yok. Şuna gözün alabildiğince Şedişehir'e kadar görünüyor bizim buradan. Daha ilerisi bile görünüyor ama oraların ismini bilmiyorum. Buradan bizim mezarlık görünür köydeki, güneydeki.